Evet arkadaşlar, merhaba. Dubai hakkında biraz bilgi vermek istedim. Çünkü hepiniz soruyorsunuz Dubai'ye nasıl gittin, nasıl gelebilirim, ne kadar tutuyor, orada yaşanır mı diye. Arkadaşlar 2023'te ben ilk geldiğim zaman buraya zaten bunu hissettim ve gördüm. Dubai bence yaşanacak bir yer değil. Dubai business için, en iyi business için kalınacak ya da gelinecek bir yer. Yani baktığın zaman buraya insanlar geliyor hep böyle lüks arabaları, Ferrari, Lamborghini ya da işte partileri, binaları, güzel yerleri çekiyorlar ama buranın kötü yönleri de çok. Yani burada bir çok zengin kesim var, bir de çok fakir bir kesim var. Hindistanlar, Pakistanlılar. Onların kaldığı yerler, yemek olayı biraz kötü, su olayı kötü, hava çok kötü, oksijen yok çöl olduğu için, çiçekler, ağaçlar yok. Alanya yani buradan 1000 kat daha iyi. Ben burada kalıp Alanya'ya döndüğüm zaman her zaman, her dönüşümde Antalya Havalimanı'nda indiğim zaman havaalanındaki uçaktan iner inmez o çiçeklerin, dağdaki çam ağaçlarının kokusunu nasıl alıyorum? Çünkü şimdi Alanya'da yaşadığın zaman bu kokuyu tolerans geliştiriyor vücut. Anlamayabiliyorsun ama buradan direkt oraya geldiğin zaman o bulutlara bile wow diye bakıyordum yani. Değerini anlayabiliyorsun. O yüzden yani buraya tatil için bir hafta okey gelinebilir ama yani uzun süre yaşanacak bir yer değil bence Dubai. Güzel yönleri var ama bana göre eksileri daha çok. Soranlar oluyordu, bunu anlatmak istedim.